Mis gibiden çok lezzetli tel kadayıf tatlısı. Önce şerbetimizi hazırlıyoruz. Bir tencerenin içerisine şeker ilave ediyoruz. Üzerine suyu ekliyoruz. Ardından karıştırarak şekeri eritiyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Yoğunlaşan şerbetin içine limon damlatıyoruz. Bir karıştırıyoruz. Bir taşım daha kaynattıktan sonra kenara alıp soğumaya bırakıyoruz. Ardından derin bir kasenin içerisine kadayıfları gördüğünüz gibi küçük küçük parçalara bölüyoruz. E, bu işlem önemli. Eğer büyük parçalar halinde kalırsa e, çok çok keyif almayacaksınız yerken. Küçük parçalara böldükten sonra üzerine eritilmiş tereyağını koyup tereyağı her bir kadayıfa değecek şekilde elinizde güzelce harmanlayın. Ardından e, ben kek kalıbı gibi bir kalıp kullandım, çerçeveli. Ama eğer arzu ederseniz siz küçük borcamda kullanabilirsiniz. Bu malzemeler onun için ideal. Kadayıfın yarısını e, zemine yerleştiriyoruz ve elimizle bastırıyoruz iyice. Ardından üstüne orta kısma gelecek şekilde iri çekilmiş ceviz parçaları koyuyoruz. Ve kadayıfın geri kalanını üzerine yine aynı şekilde elimizi bastırarak yerleştiriyoruz. Ardından önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında üzeri nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Fırından çıkan kadayıfın bir iki dakika beklettikten sonra sıcak kadayıfın üzerine soğuk şerbeti gezdiriyoruz ve çekmesini sağlıyoruz. Sonra birkaç saat buzdolabında bekletip servis edebilirsiniz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza mutlaka abone olun. Görüşmek üzere.